Su üzerinde durma ile ilgili temel prensipleri anlattığımız videolarımıza kanalın oynatma listesinden erişebilirsiniz. Dikkatli izleyiciler hatırlayacaktır. Bahsi geçen videolarda suda kalma çalışmasında ağız ve burun yani hava kanallarımızın en tepede durması halinde kol ve bacaklarımızı kullanmasak bile rahatlıkla nefes alıp verebileceğimizi uygulamalı olarak göstermiştik. Boyunu aşan bölgede suda bulunan acemi bir yüzücü doğal olarak ilk etapta suya gömülecektir. Bu aşamada kişinin bilinçli hareket etmesi beklenemez. Zira hayatta kalma içgüdüleri devreye girerek yaşamsal ihtiyacı olan oksijene ulaşmak için karmaşık refleks hareketler sergileyecektir. Hava kaynağının yukarıda olduğunu bildiğinden ellerini yukarı kaldırarak oksijene erişme isteği baskın gelecektir. Oysaki bu hareket kişinin nispeten daha da batmasına sebep olur. Gerçi bu batış sürekli olmaz. Yani sanılanın aksine kollarını havaya kaldırmış olan biri dibe doğru sürekli bir iniş gerçekleştirmez. Fizik kuralları burada da devreye girerek kişinin el bileğinden daha fazla gömülmesine engel olur. Yani su sizi tekrar yukarı iter. Şayet yanlışlıkla kollarımızı kaldırdığımızda soğukkanlı olup sabırla bekleyebilirsek tekrar su üzerine doğru yükseliriz. Akabinde su üzerinde kalma ve nefes alma çabalarımıza devam edebiliriz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipçilerden gelen isteklere göre videolar yapmaya gayret ediyoruz. Siz de yüzme konusundaki sorularınızın cevaplarını oynatma listesindeki videoların içerisinde veya yorumlarda bulabilirsiniz. Yayınlanacak olan videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Unutmayalım, bilgi ve sevgi paylaşarak artarmış.